Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve izâ qîle lehum bima aminu bima enzelallahu. Bu 91. ayetin üzerine gelmiş tefsirini okuyoruz. 91. ayetin tefsiri. Ve izâ qîle lehum, o Yahudilere denildiği zaman aminu iman edin bima enzelallah. Ey aminu bima enzelallah minel Kur'anil azim. Bak. Allah'ın indirdiği Kur'an'a iman edin ve saddikuhu, onu tasdik edin ve tebi'uhu, ona tabi olun denildiği zaman kalu, onlar ne der? Derler nu'minu, biz iman ederiz bima unzile aleyna. Bizim üzerimize nazil olan işte bak ırkçılık bak. En yekfinel iman, bize iman kafidir bima unzile aleyna minet Tevrat. Bizim üzerimize inen Tevrat'a iman yeterdir yani. Ha, yani bizim kitap yani bak Allah'ın dinini, Allah'ın kitaplarını birbirine ayırıyorlar bak. Ha. Ve yekfurune bima vera'ahu. Onun dışında ma unzile aleyna iman ediyoruz ve yekfurune, inkar ediyorlar bima vera'ahu. Onun dışında olan diğer kitapları inkar ediyorlar. Halbuki ve huvel hakku. Ma vera, onun dışında diğer kitaplar da haktır. Musaddika ve huve Kur'an haktır. Musaddikan lima ma'ahum. Halbuki aynı onlarla beraber yekfurune bil Kur'an, Kur'an'ı inkar ediyorlar. Ma ennehu huvel hakku. Kur'an haktır. Muvafikan lima ma'ahum min kelamillah. Onlarla beraber olan Allah'ın kelamı, onların elinde olan Tevrat'ı tasdik edicidir. Yani nasıl söyle, ana çizgileri aynıdır. Nasıl söyle, iman esasları değişmez. Furuatlarda belki değişiklik olur ama usuller hiç değişmez yani ya. Kul, sen onlara de, eğer siz yani gerçekten Tevrat'a iman etmişseniz, felima taktulune enbiya Allahi min kablu, siz niye Allah'ın peygamberlerini öldürüyorsunuz min kablu, söyle, yani daha Kur'an gelmezden evvel, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelmezden evvel siz Allah'ın peygamberlerini niye öldürüyordunuz? İn kuntum mu'minin, eğer gerçek müminseniz, yani Tevrat'a da iman etmişseniz, Tevrat da bir insan Allah'ın kitabına iman eder de Allah'ın peygamberini öldürür mü? Ha, peygamber öldürülür mü? Ha, Yahudiler işte peygamber öldüren kavimdir yani ha. Kul lehum ya eyyuhar rasul. Ha, sen de ya eyyuhar rasul Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Allah Teala hitap. Onlara de idâ kuntum sâdikîne fi davel iman. Eğer siz bu iman davasında, yani Tevrat'a iman ettik diyorsunuz. Bu eğer Tevrat'a iman etmekte bile sadıksanız felime kateltum enbiya Allah. Allah'ın peygamberlerini niye öldürdünüz? Ellezîne ba'asahumullahu li hidayetikum. Peygamberleri Allah gönderdi sizi hidayet etmek için, size doğruyu göstermek için. Onları öldürdünüz kable bi'seti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Daha ondan onun gönderilmesinden evvel. Ve hel yaktulu mu'minun nebiyen. İman, mümin olan bir insan peygamberi öldürür mü? İzâ kâne sâdikan fi davel iman. İman davasında sadık Allah ve Allah'ın kitabına iman etmişse nasıl Allah'ın peygamberini öldürür? Yani demek ki yani iman ettik demeleri de nafiledir yani. Uydurmadır yani. Asıl Tevrat'a da iman etmemişler. Asıl Hazreti Musa'ya da iman etmemişler. İman birdir. Amentu billah ve melaiketi ve kutubi ve rusuli değişmez. İman esasları. Ve lekad ca'akum Musa bil beyinat. Yani vallahi lekad ca'akum Musa bil beyinat. Ey bil hucecil bahirat. Ap açık delillerle geldi. Sümme tehasumul izze min ba'di. İşte örnek. Ap açık mucizeleri size gösterdi. Siz onu ondan sonra ittehasumul izle ne söyle buzayı ilah edindiniz min ba'di ondan. Söyle o yani Musa geldikten sonra o mucizatları gösterdikten sonra ve entum zalimun. Aslında yani siz ittehaz ve entum zalim olduğunuz halde ey abettumul icle min ba'di zahabile tur. Ha min ba'di zahabile tur. Ha. O mudaf mukadderdir. Tur dağına gittikten sonra siz buzayı ibadet ettiniz. Ve entum zalimun li enfusikum. Siz kendinize zulmettiğiniz halde fi hâze sani'il kabih, bu kötü eylemde, bu kötü işte, bu kötü harekette siz kendinize zulmetmişsiniz. Kendinizi imansız etmişsiniz. Küfre girmişsiniz. El belagatu, bu ayet-i kerimelerdeki belagat, incelikler, nükteler. Bir, takdimul mef'uli fil mevdu'ayn. Fe feriqan kezzebtum ve feriqan tektulun. Niye takdim mef'ul olmuş? Lil ihtimam. Mef'ule önem vermek için bir de ve teşviki sami ila ma yulqa ileyh. Sami teşvik etmek, yani onu şevklendirmek, özendirmek, ila ma yulqa ileyh, ona anlatılan şey, anlatılan şey. Feriqan deyince acaba ne yaptılar? Yani orada mübhem bir şey zikredildiği zaman insan şöyle bekler, özenir, yani bir şevk olur. Acaba ne yaptılar? Kezzebtum. Ve feriqan, bir tayfayı da ne yaptınız? Taktulun, öldürüyorsunuz.
İki, et-tabiru bil mudari ve ferikan taktulun ve lem yekul kateltum kema kâle kezebtum. Bak şimdi geçmiş bir olaydır. Bir taife peygamberlerin bir kısmını tekzip ettiniz, bir kısmını öldürmüşsünüz. Ama taktulun diyor. Yani fiil mudari mesela hal, yani şimdi öldürmüş. لأن الفعل المضارع كما هو المألوف. Niye fiil mudari'yle tabir etti? Çünkü fiil mudari kema huvel ma'luf, malum olan ne söyle adettir fi asalibil belaga, belagatin üsluplarında fiil mudari yustamelu fil ef'al madiye. Ef'al-i madiyede kullanılır. Ef'al-i madiyede kullanılır. Elleti o ef'al-i madiye ki belagat ulaşmış minel fezaati çirkinlikten, mesela iğrençlikten meblagan azimen büyük bir makama, büyük bir yere ulaşmış. Yani son derece çirkin, son derece menfur bir olay. Fekeennehu mesela Allah-u Teala ahdere hazırlamış surete katil enbiya, o geçmiş mesela enbiyaların öldürme suretini, o mesela şekli emame Sam'ın önüne hazırlamış ha. Yani o mesela onu şimdi gibi olmuş gibi yani canlandırıyor yani. Yani Allah-u Teala ahdere hazırlamış surete katil enbiya, o peygamberlerin öldürme suretini işte o şekli emame Sam'ı yani muhatabın önüne hazırlamış ve cealehu muhatabı kılmış yanzuru ileyha o surete bakıyor bir aynı. Ya yani şimdi sanki şimdi yapılmış gibi hani göz önünde getiriyor. Feyekunu inkaru o muhatabın laha o sureti ebleğe son derece olur. Ve istifza'uhu la azame onu nasıl istifza, fazi görmesi, onu çirkin görmesi, onu iğrenç görmesi daha büyük, daha çok onu çirkin görür, daha büyük, nasıl söyle, daha çok onu iğrenç, nasıl söyle, nefret eder yani ha istifza, nefreti nasıl söyle, daha fazla olur. 3. Vad'u zahir mekanet damir. Felanetullah alel kafirin ve lem yekul aleyhim. Bak. Aleyhim demiyor, alel kafirin. Niye? Liyuş'ire bi enne sebebe hulul laneti ve kufrun fazi. Ah. Buradan ta'liqul hukmi alel müştak müş'irun bi illiyetil ma'khaz. Allah'ın laneti kafirlere olsun yani li ecli kufrin. Ha. Yani liyuş'ire bildirmek için bi enne sebebe hulul laneti, lanetin nazil olma sebebi ve kufruhumul fazi. O iğrenç küfürleri, o söyle kabih olan küfürleridir. Ha, küfürlerinden dolayı lanet. La ta'liqul hukmi ki lanetullah alel müştak ki kafirin müş'irun bi illiyetil ma'khaz. Yani o ma'khaz ki mastardır ha. Mesela ekremtul alime yani li ilmihi. Darabtu sarika yani sirkati bak. Burada lanetullah alel kafirin li küfrim. Küfürlerinden dolayı. Ha.
4. El-ihbar fi kavli ve lekad ca'akum Musa bil beyinati. Ha, yani bu Allah-u Teala onlara haber veriyor. Yuradu bi tebkitu. Onları mesela yani vicdan azabı çektirmek için. Ya siz var ya, Hazreti Musa size açık beyinatları getirdi. Mesela siz ondan sonra yine mesela buzayı ibadet ettiniz. Yani onları pişman ettirmek için, onlara vicdan azabı çektirmek için ve tevbihu, onları sitem etmek için ala adem ittibai Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Ya sizin haliniz böyleydi. Yani onlara ihbar etmek için değil. Çünkü zaten onlar bunu biliyor. Ha. Nedir burada gaye? Onları söyle pişman ettirmek, onlara sitem etmek. Ala adem ittibai Resul sallallahu aleyhi ve sellem. 5. Usnidetil ihanetu ilel azab fekale azabun muhin. Azap aşağılayıcıdır. Halbuki aşağılayıcı olan Allah'tır. Ama azap sebebiyle. Yani burada mesela o muhin ismi faal azaba isnad olmuştur. Yani ihane eden azap değildir aslında ihane. Onları ihane eden, aşağılayan Allah'tır. O azaptan dolayı min kabili isnad ile sebep. Buna mecaz-ı akli denilir. لِأَنَّ الْاِهَانَةَ tahsulu bi azab. Bak, ihane onlara aşağılamak azapla oluyor. Ve min esalibil beyan, ilmi beyanın üsluplarındandır. İsnadul ef'ali ila esbabiha. Fiiller sebeplere isnad edilir. Fiilleri sebebe isnad etmek o ilmi beyanın üsluplarındandır. Aç orayı. Çok şey oldu. Faidetun. Kâlel Hasanul Basriyyü İnnemâ summiye Cibril ruhal Kudüs. لِأَنَّ الْقُدْسَ هُوَ اللّٰهِ ve ruhu Cibril. Yani Allah mukaddestir, münezzehtir. Onun söyle özel yaratmış olduğu bir ruh. Yani Allah'ın söyle yarattığı özel bir ruh Cibril'dir. Fel idafetu litteşrifi, bak Ruhul Kudüs. Kâle Razi, İmam Razi demiş ve mimma yedullu ala enne ruhal Kudüs Cibril. Mimma yedullu delalet eden karinelerden birisi ki Ruhul Kudüs'ten murad Cibril'dir. Ve eyyednahu bi Ruhul Kudüs. Ruhul Kudüs'ten murad Cibril olduğuna dair kuvvetli delil budur. Kavlu Teala fi suretin Nahl. Kul nezzelehu. Sen söyle o Kur'an'ı nazil etmiş Ruhul Kudüs. Min Rabbike bil hak. Ruhul Kudüs Cibril'e diyor. Nezzele onu indirmiş Ruhul Kudüs. İşte kimdir? Yani Cibril aleyhisselam. Min Rabbin tarafından bil hakkı hakla ne söyle hak olan bir dava için indirmiş.
Hakkı beyan etmek için. Kâle Allahu Teala ve izâ ahadna misâkakum ila fe innallâhe aduvun lil kafirin. 90 min ayeti 93 ila nihayet 97, 98 pardon. 93'ten 98'e kadar. Bu ayetlerin inşallah giriş yapıyoruz. El münasebetu, bu ayetlerin geçmiş ayetlerle bağlantısı. Hâzî taifetun uhra. Bu ayrı bir taife bölüm min ceraimil yahudi şeni'e. O suçlar, Yahudilerin suçları ki şeni, kabih, söyle, o çirkin suçlarından bir bölüm burada söylüyor yani. Hadi taifetu ayrı bir bölüm min ceraim Yahudilerin o suçları ki eşşeni'e çirkin. Fakat ne kadar misake, bak onlar sözü bozmuşlar, sözü. Hatta refa Cibrilu el cebele tur aleyhim. Cibril aleyhisselam Tur dağını onların üzerine kaldırmış. Ve umiru en ya'hudu bima fit Tevrat. Bak. Onlar Allah tarafından emir edilmişler. Tevrat'taki olan ahkamları alsınlar, yani kabul etsinler. Fe ezhabul kabule ve ta'a. Önce taatı kabulü izhar etmişler. Sonra ondan sonra adu dönmüşler il küfrü vel isyan. Küfür ve isyana dönmüşler. Fe abedul icle min dunillah. Allah'ı bırakıp söyle ecil işte buzaya ibadet etmişler. Ve za'amu iddia etmişler ki ennehum ahbabullah. Allah'ın sevgili kulları olduğunu iddia etmiş. Yani bunlar hep onların suçlarıdır. Ve ennel cennete halisatun lehum min dunin nas. Cennet sadece onlara aittir. Onlara özeldir. İnsanlar, diğer insanlar cennete girin. Allah'ın cennetine ipotek koyuyorlar ya. Ya zaten dünyayı sarmışlar. Dünya zaten diyorlar dünya bizimdir. Bizim dışımızda herkesin malı bize helal, canı helal, kanı helal. O cenneti de. Nerede bu <laughs> yani bolluk? Ennel cennete bunu iddia ediyor. Halisatun lehum min la yedhulu ahadun sivahum. Onların dışında kimse cennete girmeyecek. Ve adevul melâiketel ethar. Adev düşmanlık yapmışlar o temiz melekleri, o tahir olan meleklere bile düşmanlık yapmışlar. Ve ala re'sim Cibril aleyhisselam. Onların başında Cibril, yani Cibril aleyhisselam bizim düşmanımızdır diyorlar. Ve keferu bil enbiya ve rusul. Peygamberler, Resulleri inkar etmişler. Ve hakeza şa'num. Onların hali böyle olmuş. Fi sairil usul ve dur. Bütün asır ve zamanlarda. Nedir şe'ni hali? El bagyi vel udvan. Bagyi etmek işte, zulüm etmek, vel udvan tecavüz etmek, ondan sonra haksızlık yapmak, sonra zulüm etmek hep böyle olmuştur yani. El lugatu. Bu ayet-i kerimelerdeki lügat.
Misakakum el misaku el ahdul muakkedu bi yemin. O ahd ki güç, kuvvetli olmuş yeminle ha. Hem yemin hem ahd. Et-tur vel cebelüllezî kellemallahu aleyhi Musa aleyhisselam. O dağ ki Allah-u Teala Hazreti Musa'ya on dağın üzerine konuşmuş. Cebelüllezî kellemallahu aleyhi. Allah onun üzerine Musa aleyhisselamla konuşmuş. Bi kuvvetin huzul Tevrat'a bi kuvvetin bi azmin ve ciddin. Ha, Tevrat'ın içindeki ahkamları azimle, ciddi bir şekilde, samimi bir şekilde alın, yani kabul edin, amel edin. Ve uşribu, işte yamuk yapmayın, kalleşlik yapmayın. Uşribe sukiye. Ey cu'ilet kulubum tuşribu. Uşribe fi kulubihim ecil. Yani hubbul ecil. Onların kalbi mesela o buzayın sevgisiyle sulanmış. Cu'ilet kulubum tuşribu. Teşrebu veya teşrebu. Yukal uşribe kalbu hubbe keza. Ha bak. Onların kalbi öyle olmuş ki teşribu. O buzayın sevgisini içiyor. Buzayın sevgisini yukal uşribe kalbu hubbe keza. Bak. Filan şeyin sevgisi onun kalbine ne içirilmiş. Kalbinin içine girilmiş yani ha. Kâle Züheyr fesahavtu anha ba'de hubbin dâhilin ne söyle vel hubbu tüşribu fuadeke daun yani ha. Ya. Fesahavtu anha işte o muhabbetten veya o mahbubetten ayıldım. Ba'de hubbin dâhilin yani hubbi dâhili, batini bir hubden sonra yani iç bir sevgi olmuştu. Vel hubbu mesela o hub ki tüşribu fuadek, sen onu kalbine içirirsen daun, o hastalık oluyor. Artık insanı bir hasta ediyor yani. O hub ki tüşribu fuadek, sen onu kalbine içirirsen, yani kalbin içine dahil edersen o daun. Artık o hastalık oluyor. Haliseten masdarun kel afiye vel akibe manel hulus. Ha. Onlar öyle diyor. Yani kâne lekum darul ahire indallahi haliseten. Yani halisen, hulus. Haseten bikum. La yuşarikukum fiha ahadun. Bak. Yani halise demek masterdir. Yani master bu vezinde var mı? Evet. Afiyet, akibet, manel hulus. Yani has. Bikum la yuşarikukum fiha ahad. Size has olacak. Kimse size ortak olmayacak. Ehrese el hirsu şiddetür rağbeti fi şey. Bir şeyi çok istemek, çok istemek. Hırs olmak. Ve fil hadis ihris ala ma yenfauke. Ha. Yani sana fayda veren şeye meraklı ol. Yani faydalı olan şey, zararlı olan değil. Faydalı olan şeye meraklı ol. Fayda sadece bu dünyayı değil, uhrevi fayda.
Muzahzihi ez-zahzahatu el-ibad ve tenhiye. Uzaklaştırmak, tenhiyet aynı. İbad ve tenhiye, bir şeyi uzaklaştırmak. Kâle Teala femen zuhziha anin nar. Ey ub'ide, bir kimse ki ateşten uzaklaştırılmış. Ve kâle şair halileyye ma balu duca la yuzahzihu ve ma balu dav'i subhi la yetevedda. Halileyye, ey iki dostum, ma balu ne haldir duca, o karanlığın hali nedir ki la yuzahzihu uzaklaşmıyor. La yuzahzahu ya uzaklaşmıyor, uzaklaştırılmıyor. Evet, la yuzahzahu. Uzaklaştırılmıyor. <clears throat> Ve ma balu dav'i subhi nedir? Bal hal. Sabahın söyle ışığının hali nedir ki la yeteveddahu, artık zahir olmuyor, meydana gelmiyor yani. Sabah niye sabah olmuyor? Niye bu gece bitmiyor? Yani gecenin söyle karanlığı niye bitmiyor? Evet. Burada yeter. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.